Arkadaşlar üşüdünüz, farkındayım. Bir sürü de konuşmalar da olmuştur tabii. Efendim kaymakanımız Bilgehan Bayar, Ahmet Aras. Neredeler? Buradalar mı? Ahmet Aras gitmiştir. Yollar kazınacak. İşi var adamın, seller bastı her tarafı ya. Ne güzel geçen hafta şurada eğleşeceği bir yağmur bir yağmur ben geldim gerisin geri gittim ama keyif yaptım Gümüşlük'te. Yağmurda ne kadar keyif yaptıysam. Ben orada yaşıyorum yarı yarıya. Ay var ya, çok güzel bir yerde yaşıyorsunuz. Hiç gidesim yok İstanbul'a ya. Vallahi bak ya. Nasıl gitmeyeyim ya? Sanat yapıyoruz hemşire ya. Bir kulüpteyiz, bir işte Aziz dizisindeyim. Seviyor musunuz onu? Bir de film geliyor şimdi. Bergen filmi. Acayip bir şey. Bergen, evet. Çektik onu, yeni bitirdik. Dün bitti. Süper. Arkadaşlar çok eğleneceğiz. Niye? dokuz sekiz yapalım diyorum hemen. Çünkü üşüdünüz. Isınalım birazcık, olur mu? Zıplayalım, oynayalım. Aman ölümlü dünya şurada. Azıcık. Üf. Hadi. Burası ötüyor. Bana bakma, benim yarim var. Oynayalım, oynayalım aman. Isınalım, ısınalım. Yeleğimi Hepimizin resmini çıkartsınlar yan yana. Hepimizin resmini çıkartsınlar. Amanın aman aman, zamanın zaman zaman, sizin düğüne zaman yarele. Amanın aman aman, zamanın zaman zaman, sizin düğüne zaman yarele. Bu pandemi yürüsün gitsin artık be. Öf. Gitsin, yürüsün gitsin. Siz hatırlarsınız değil mi? Bazılarınız burada vardı orada Cumhuriyet Meydanı'nda. Şahane bir konser yapmıştık Cumhuriyet Bayramı. İnletmiştik Bodrum'u. Turgut Reis'te yaptık. Efendime söyleyeyim ama şimdi burada bize yakışanı yapalım yine. Sonra da devam edelim. Bize yakışanı yapalım arkadaşlar. Bize yakışanı. Buyurun.
En çok şeye yakışıyor. Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.